Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Nasıl Almanca çalışıyorum? Seviye filan önemli değil. Şimdi size onu göstereceğim. Siz de böyle çalışın. Ne kadar şey yaptığınız önemli değil, nasıl etkili yaptığınız önemli. Şimdi yazıyorum A iki Lesson Text. Yazdık. A iki seçtim çünkü orta seviye. Herkes, yani B iki'de olsanız A iki'den başlayabilirsiniz okumaya. Lesen auf Deutsch. Lingua'yı açtım. Şimdi aşağıya geliyorum. Başka bir site de olabilir, fark etmez. Şimdi aşağıya geliyorum. Bir tane konu seçeceğim. Burada konular var. Neler varmış? Länder, Nationalität. Lebensmittel Einkaufen. Mesela Lebensmittel Einkaufen'ı seçelim. Çünkü her zaman günlük yaşamımızda kullanabileceğimiz kelimelerin olabileceği, günlük yaşamımızda her zaman einkaufen yani alışveriş yapıyoruz. Bastım. Lebensmittel Einkaufen. Şimdi başlıyorum okumaya. Oscar geht einkaufen in einen großen Supermarkt. Güzel. Şimdi okumakla kalmıyorum. Ne yapıyorum bunu? Kendime çevireceğim. Oscar yerine kendimi koyacağım. Ich gehe einkaufen in einen großen Supermarkt diyeceğim. Okey? Supermarkt ne? Der. Artikel der. Gehen hareketli olduğu için in Wechselpräposition yani değişen prepozisyon hem datif hem akuzatif olabiliyor. Hareketli bir şey olduğu için akuzatif oluyor. Akuzatifde prepozisyon akuzatifse sonraki isim de akuzatif oluyor. Der yani den oluyor. Einen großen Supermarkt oluyor. Okey? Demek ki ich gehe einkaufen in şeklinde kullanılıyormuş. Kafaya yazdım. Bundan sonra süpermarkete gidiyorum derken ich gehe einkaufen in Supermarkt diyeceğim. Okey? Sonra kendimize çevirdik. Devam ediyorum. Seine Einkaufsliste ist lang. Onun Einkaufslistesi yani alışveriş listesi uzundu. Benim uzun diyeceğim. Meine Einkaufsliste ist lang. Okey? Hani karıştırıyoruz ama meine, deine, seine bunlar neydi? Hemen kendinize çevirin. Eğer bilemiyorsanız da tablolar geri dön bak defterini indirebilirsiniz aşağıdan. Hemen göstereyim size burada. Geri dön bak defterimiz bu şekilde. Burada bulursunuz zaten. İçindekiler bölümü de var. Sahiplik zamirleri mi deniyor buna? Ne deniyorsa? Önemli değil gramer hali. Benim. Peki benim zaten mein demek ya da onun sein demek. Neden E geldi? Einkaufsliste die olduğu için E geldi. Meine Einkaufsliste ist lang. Einkaufsliste der olsaydı meine olacaktı. Das olsaydı da meine olacaktı. Die olduğu için seine ya da meine oluyor. İşte onun mesela bu Oscar değil de e, Johanna olsaydı ne olacaktı? Sie. Sie geht einkaufen in einem großen Supermarkt. Ihre Einkaufsliste ist lang. Buradan çevirerek aklınızda daha iyi kalır. Er, o da sie, o da ich.
Er kauft für ganze Wochenende ein. Bak, er kauft für, gan, e, für das ganze Wochenende ein. Yani bütün hafta sonu için alışveriş yaptığından uzundu diyor alışveriş listem. Okey? Onun alışveriş listesi. Biz şimdi kendimize çevirelim. Meine Einkaufsliste ist lang. Ich kaufe für das ganze Wochenende ein. Şimdi das Wochenende. Eğer artikelli şekilde kullanıyorsak aradaki sıfat her zaman e alıyor. Bu der ganze Wochenende, yani şu Wochenende isminin yerine der olan bir isim olsaydı yine der ganze olacaktı. Die olsaydı die ganze olacaktı. Önemli değil. Çünkü der das gördüğümüzde aradaki sıfat her zaman e ekini alıyor. Okey? Şimdi peki böyle bitiriyor muyuz? Hayır. Ne yapacağız? Bunu bir de geçmiş yapalım. Mesela diyelim ki ben süpermarkete gittim alışveriş yapmaya. Benim alışveriş listem uzundu. Ben bütün hafta sonu için alışveriş yaptım diyelim mesela. Pazartesi günü konuşuyoruz. Ich ging. Ginge. Yani bunun Präteritum hali çok kullanılır. O yüzden ging diyeceğiz. Ich ging einkaufen in einen großen Supermarkt. Meine Einkaufsliste war lang. Ist'in geçmiş hali war. War lang. Bu da Präteritum şeklinde. Er değil, ich kaufte diyebilirsiniz. Ich kaufte für das ganze, ganze Wochenende ein diyebilirsiniz. Einkaufte. Çünkü e, Präteritum yaptım. Bakın Präteritumuna nereden bakacağız? Mesela girelim. Verb formun diyelim, tamam mı? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Fiili bilmiyoruz. Verb formuna girelim. Şimdi yukarıda biraz gözükmüyor burası. Ben yukarıya arama kısmına einkaufen yazıyorum. Einkaufen çıktı bakın. Einkaufen. Bir kere ayrılabilir bir fiil olduğu burada belli. Kauft ein. Şimdiki zaman. Er'e göre yapıyor bunu. Er sie es'e göre yapıyor. Kaufte ein. Kaufte ein. Yani Präteritum hali hat eingekauft şeklinde yapılıyormuş. Zaten eğer G ve T'li yapılıyorsa Präteritumu da T'li oluyor. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. G ve T'li yapılıyorsa Präteritumu da T'li yapılıyor. Hemen geri geliyorum tekstime. Ich kaufte für das ganze Wochenende ein veya veya eingekauft, hat eingekauft şeklinde yapılıyormuş. Yani ich habe für das ganze Wochenende eingekauft. Geçmiş yaptım. Okey? Bu şekilde bakın, sizin bütün bu teksti okumanız yerine bunu yapmanız çok daha faydalı, çok daha aklınızda kalacak. Değiştireceksiniz, kendinize uyaracaksınız. Sonra ne yapacaksınız? Geldik buralara. Apple, banana, Erdbeer bilmem ne bir şeyler yazmış bir sürü. Elma, armut, muz.
Siz de diyeceksiniz ki ben bugün kendime bir alışveriş listesi hazırlayayım. Bugün markete gitmeden önce bunları, mesela pirinç ne demek? Bakın hemen pirinç yazın oraya. Yani artık aynı bir şey yazarken Almanca yazmaya çalışın ki hayatınızın içinde olsun. Bu daha zevkli, zor değil. İnanın daha zevkli olacak. İlk başta biraz zorlanabilirsiniz. O da Almancadan değil, bu şeyleri oturtmakta, bu sistemi oturttuktan sonra çok kolay. Şimdi mesela außerdem kommen Gäste. Bunun dışında, bunun yanında geliyor kimler? Konuklar. Für die, bak für die, buradaki die ne? Gäste. Onlar için er kochen wird. Wird kochen. Onlar için yemek yapacak diyor. Şimdi diyelim ki e, konuklar geliyor ya da konuklar geldi. Onlar için yemek yaptım. Außerdem sind die Gäste gekommen veya Präteritum hali kamen. Hemen bakın verb formuna yazıyoruz. Kommen zaten çıkıyor. Bakın er, sie, es kommt. Şuna gerek yok. Kam veya ist gekommen. Şimdi az önce ne demiştim? G ve T ile yapılıyorsa burası T oluyor diye. Gekauft, kaufte oluyor Präteritum hali. Ama eğer düzensizse fiil, yani G ve T ile yapılmıyorsa bakın burası da düzensiz oluyor. Kam oluyor. Mesela ist gegangen, ging oluyor. Tamam, bu da güzel bir trik aslında. Ee, güçlü fiiller, zayıf fiiller. Bunlar güçlü, diğerleri zayıf.
Schauen wir uns das mal an einem Beispiel an. Die erste Vergangenheit vom Infinitiv trinken lautet trank und nicht trinkte. Das Partizip zwei dieses Verbs ist getrunken und nicht getrinken. Also ist trinken ein starkes Verb, denn der Vokal i ändert sich einmal in a und einmal in u um. Bei schwachen Verben wie beispielsweise grinsen passiert gar nichts mit dem Stammvokal, wenn du das Verb konjugierst. Das siehst du an seiner Präteritumsform grinste und an seinem Partizip zwei gegrinst. Gar nicht so schwer, oder?
Geldim şimdi tekrar. Außerdem kamen Gäste, für die ich gekocht habe. Onlar için yemek pişirdim. Kochen, gekocht şeklinde yapılıyor. Bakın gekocht şeklinde yapıldığı için Präteritum'da basit. Kochte. Bitti. Hemen e, sağlamasını yapalım. Kochen'ı yazalım.
Ben de şu an tamamen doğaçlama yapıyorum. Bakın kochte. Gördünüz mü? Präteritum'da da er sie es ile ich aynı oluyor. Bakın gelin aşağıya. Kochte, kochte. Tamam mı? Präteritum'da er sie es ile ich aynı çekiliyor. Şimdi tekrar geldim. Geçmişte yaptım. Sonra dedim ki ya şu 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 güzel bir şey. Bunu ben aklımda tutayım. Bunu kullanırım. Außerdem bunun yanında. Ne yapıyorum? Google'a geliyorum. Tamam mı? Yazıyorum. Youglish. Youglish yazamadım ama belki çık. Heh, böyle e, İngilizce şeklinde yazılıyormuş. Youglish. Giriyorum buna. Şuraya değil tabii. Ee, önce bunu bir Almanca yapmamız lazım. Şurada tam çıkmamış ama şurada hemen köşede bir sekme var. Oraya tıkladığımızda Deutsche diyoruz. Ve buraya Außerdem yazıyoruz. Außerdem. Enter. Evet. Bir tane video gelecek şimdi.
Die schlimmsten Folgen der Klimakatastrophe noch abzuwenden.
Şu sağdan altyazı kapalıysa açabilirsiniz.
Außerdem fehlen neben den Zielen die konkreten Schritte, also die ganz konkreten Maßnahmen, wie der C O zwei Ausstoß auch wirklich sinken soll.
Şu altta bakın yazı var. Şimdi bunu açtığım zaman bu şekilde olacak. Außerdem şurada bakın yukarıda kaldı.
Deutschland muss mehr
Tekrar Außerdem nerede? Şurada. Bakın şuraya tıklıyorum.
Ziele beim Klimaschutz reichen immer noch nicht aus, um die schlimmsten Folgen der Klimakatastrophe noch abzuwenden. Außerdem fehlen neben den Zielen die konkreten Schritte, also die ganz konkreten Maßnahmen, wie der C O zwei Ausstoß auch wirklich sinken soll.
Evet. Şimdi Außerdem fehlen, bakın şuraya tıkladığınız zaman e, şunu küçültelim. Bakın aşağıda, hatta küçültmeyelim. Aşağıda şey var. Şöyle baktığınız zaman mesela Maßnahmen. Buna tıkladığım zaman direkt ne açılıyor? Buradan dili değiştirebilirsiniz. Önlemler bakın. Maßnahmen önlemler demekmiş. Direkt sözlük açılıyor. Aşağıdaki büyüye tıkladığınız zaman. Şimdi yukarıya bakın. Buradan durdurduktan sonra yukarıya daha rahat çıkabilirsiniz. Nereye geldik? Außerdem'e geldik. Şimdi şuna basalım. Folgen der Klimakatastrophe noch abzuwenden. Außerdem. Außerdem'e basıyorum. Ayrıca. Çıktı Türkçesi. Çok güzel. Şimdi mesela diyeceğiz ki buradan bir iki cümlede önünü ve arkasını bakmak istiyoruz. Ne diyor diye. Neredeydi? Außerdem burada. Mesela şu Klimaschutz'tan alalım. Aber auch die leicht angehobenen Ziele beim Klimaschutz reichen immer noch nicht aus. Şuradan alalım mesela bakın. Buraya aldım, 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 aldım. Geldim. Şu Außerdem'e kadar bir alayım. Tamam mı? Kopyaladım. Nereye geleceğim? Übersetzen'e geleceğim. Yapıştırıyorum. Ama aynı zamanda biraz yükseltilmiş hedefler iklim koruması en kötüsünü örtmek için hala yeterli değil. İklim felaketinin sonuçlarını önlemek için. Yani burada biraz kötü çevirmiş ama şöyle yapacağız.
Aber auch die leicht angehobenen Ziele. Baktınız bu çok zor geldi size. Çeviremiyorsunuz. Beim Klimaschutz. En azından şuradan bir fiil bulun. Fiiller önemli. Çünkü nesneleri gösterebiliriz elimizde de fiil önemli. Bakın şimdi. Ama aynı zamanda biraz iklim koruması en kötüsünü örtmek için yeterli değil. Beim Klimaschutz reichen immer noch nicht aus. Hala yeterli değil. Ausreichen. Ney? Um. Bakın. Um'u görün burada. Um zu. Um die schlimmsten Folgen der Klimakatastrophe noch abzuwenden. Çok güzel kullanmış. Bunu çevirelim. Bakın. Um zu. Mesela e, ich gehe in die Schule, um Deutsch zu lernen. Ben okula gidiyorum Almanca öğrenmek için. Bu cümleyi hep veriyorum çünkü basit cümleler aklınızda tutarsanız diğerlerini kurmak daha kolay olur. Um die schlimmsten, en kötü sonuçlarını sonuçlarını neyin? Bakın, der Klimakatastrophe. Klima felaketi diyebiliriz. Klima felaketinin genitif var burada. Genitif. Genitifle ilgili sorunuz olursa hemen yukarıya paylaşıyorum e, ismin hallerini. Bu videoyu da oturun sabırla izleyin. Hepsini anlayacaksınız ama tekrar ediyorum, yine unutacaksınız. Yine dönüp bakmak zorunda kalacaksınız. O yüzden kendinize bir geri dön bak defteri oluşturun. Şimdi um die schlimmsten Folgen der Klimakatastrophe. Klima katastrofenin Folgenları, sonuçları, en kötü sonuçlarını abzuwenden yapmak, abwenden yapmak için, su burada için gibi, abwenden yapmak için yeterli değil. Reichen nicht aus. Yeterli değil. Peki. Geldik. Reichen aus öğrendik. Abwenden. Abwenden ne? Tabii bundan önce ne yapacağız? Hemen bir daha buraya geliyoruz. Folgen'a, aber auch'tan başlatıyorum.
Gesetz nachgebessert. Aber auch die leicht angehobenen Ziele beim Klimaschutz reichen immer noch nicht aus, um die schlimmsten Folgen der Klimakatastrophe noch abzuwenden. Außerdem fehlen neben den Zielen die konkreten
Mesela fehlen, fehlen ne demek? Fehlen. Aşağıya geliyorum. Ee, yukarıya geliyorum. Burada gitmiş. Neredeyiz? Şurada. Fehlen'deyiz. Şuna basıyorum. Tuttum. Fehlen. Bastım. Yoksun olmak. Ha, güzel kelime, onu kullanırım ben deyip buradan fehlen'ı aratabilirsiniz mesela. Ama ben şimdi abwenden aklıma geldi. Abwenden önlemek. Bakalım abwenden'da ne yazıyor? Buraya abwenden yazıyorum şimdi.
Tıkladım. Bir tane video geldi. Evet.
Wie kannst du dich so verirren, dich von Apollo abwenden und als Christ bekennen? Sie sind arm im Geiste, ohne Verstand,
Biraz dinliyorum. Hiç anlamadım. Ben de anlamadım. Hiç anlamadım ne dediğini. Dinliyorum biraz.
unserem Staate fern, unseren Göttern Feind.
Tekrar geri geleceğim şimdi şeye. Şu, şu üç noktaya basmanız lazım o küçük şeylerin çıkması için. Şu üç noktaya basıyorum. Çıktı şimdi. Yukarıya geldim, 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 geldim. Şurada abwenden. Aynen. Burayı alıyorum. Durduruyorum. Şimdi geldik. Burayı anlamadık ya. Hemen alıyorum burayı. Kopyalıyorum. Tamam mı? Nereye alıyorum? Google çeviriye. Übersetzer'a. Yapıştırıyorum. Yapıştıramadım. Yapıştırıyorum. Evet. Nasıl olur da böyle yoldan saparsın? Wie kannst du dich so verirren? Bakın. Verirren. Irre. Irren yanılmak demek. Wenn ich mich nicht irre dersin mesela. Yanılmıyorsam eğer. Güzel bir kullanım. Sich irren. Yanılmıyorsam. Wie kannst du dich so verirren? Nasıl böyle yoldan saparsın? Nasıl böyle yanılırsın? Dich von Apollo abwenden. Apollo'dan yüz çevirip. Ha, Apollo'dan, von Apollo'dan yüz çevirip und als Christ be- bekennen. Hristiyan olduğunu iddia edersin diyor. Sie sind arm im Geiste ohne Verstand. Anlamadan ruhen fakirler diyor. Burasını gerek yok. Şimdi kızıyor ona, diyor ki nasıl böyle yanılırsın diyor. Nasıl böyle yoldan saparsın diyor. Apollo yüz çevirmek. Abwenden. Burada yüz çevirmek diyordu. Orada da klima katastrofunu önlemek için diyordu. Önlemek. Şimdi o zaman ne yapacağız? Bunu kopyalıyorum. Tamam mı? Aldım. Bu sırada bakın okuma yapıyorum, dinleme yapıyorum, her şeyi yapıyorum. Yazma yapıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Abwenden. Geri çevirmek, geri çevirmek. Okey. Geri çevirmek güzel. Çünkü klima katastrofu, yani klima e, şurada mıydı o? Bakalım. Yok, burada değil. Geri gelmemiz lazım. Şimdi geri gidip o klima olan e, tekste bir daha bakmamız lazım. O zaman anlayacağız. Geri çevirmek, yani klima felaketini geri çevirmek, geri itmek gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunlar biraz çok çözünürlüklü kelimeler olabilir. Yani bunu çok kullanmayabilirsiniz ama eğer dibi görürseniz çok fazla yüzeyi daha iyi anlarsınız. Ne demek istiyorum? Bakın burada wenden var. Ben şimdi o aklıma geldi. Şu an wenden aklıma geldi. Wenden'a bakıyorum. Dönmek, çevirmek. Bakın bunu çok kullanırsınız.
Wenden. Çevirmek, dönmek. Bunu çok kullanırsınız ve bunu kültürle birleştirebilirsiniz. Muhtemelen eğer kursa gittiyseniz göstermiş olmaları lazım. Mesela Berlin duvarı yıkıldı değil mi? Şimdi bunun içine girdikçe hep böyle birbirini collocation diyorlar buna. Yani birbirini nasıl diyeyim? Birbirini destekleyen, birbiriyle bağlantılı kelimelerle böyle bir yolculuk yapıyorsunuz. Sonra markete gidip alışveriş yapmanız daha kolay oluyor. Öyle saçma da bir şey yani. Bakın şu an deneyin. Bir tane text alın elinize, anlamayacağınız. A iki iseniz B bir, B iki iseniz B iki alın kenara koyun. O tekste hiç bakmayın. Kurslarınızı bitirip düzenli bir çalışma yapıp, kendiniz de olabilir. Düzenli bir çalışma yaptıktan sonra atıyorum üç ay sonra bir daha bakın o tekste, anlayacaksınız. Çünkü oradaki kelimeleri elbet bir yerde bir şekilde görmüş olacaksınız veya kullanımları veya bilmiyorum bir şekilde bu böyle gerçekleşiyor. Normal bizim Türkçe öğrenmemiz gibi aslında. Şimdi ne yapıyoruz? Mesela Berlin'e, Berlin, Berlin Mauer yazacağım. Ee, Fall var mesela, Berlin Mauer Fall, e, duvarın yıkılması. Ama ben buraya Wende yazacağım. Wende. Evet. Wende und Deutsche Einheit. Almanya'nın birleşmesi ve Wende. Bakın Wendepunkt. War der, bakın var kullanıyor. Yine geçmiş. Az önce yaptık ya. Benim alışveriş listem uzundu. Meine Einkaufsliste war lang demiştik. War der Mauerfall an ein Wendepunkt. Bakın burada ne oluyor? Soru. Var başı almış, demek ki soru oluyor. Bir dönüş noktası mıydı? Bir e, böyle dönme noktası mıydı gibi. Evet. Mauerfall'a ne diyorlar? Dönme noktası diyorlar. Wendepunkt. Dönüş. Abwenden'ı da oradan çıkartabilirsiniz aslında. Döndürmek, olayı tersine çevirmek gibi. Mesela buna basın. Geldi. dokuz on bir seksen dokuz. Bakın tarihi de öğrenmiş olursunuz işte. Size kültür. Fall der Berliner Mauer. Bakın düşüşü Berlin duvarının duvarının düşüşü. Demek ki die Mauer bu. Genitiv yaptı. Böyle geliyoruz aşağıya. Burayı okuyabilirsiniz. Canınız sıkılırsa başka bir şeye bakabilirsiniz. Wann yazalım mesela. Ne zaman yıkıldı? Aynen. Ne zaman yıkıldı? Wann die Berlin Berlin Mauer Fall mi diyeceğiz? Bak çıktı altta, görüyor musun? Bak. Gebaut wurde. Ne zaman yapıldı? Wann fiel. Fall var ya, fallen. Fiel olmuş burada. Präteritum. Wann fiel die Berliner Mauer? Ne zaman yıkıldı Berliner Mauer diyor. Bakın.
Die Berliner Mauer. Berliner burada e, Berlinli gibi. Mesela hamburger de oradan geliyor ya, Hamburglu gibi. Bakalım. Bastık. Evet. Ne diyor? Am neunten November neunzehnhundertneunundachtzig. Bunu okumaya çalışın mesela. Okuyamıyorsanız bilen bir arkadaşınızla, öğretmeniniz varsa öğretmeninizle bana sorun, YouTube'da yazın bu nasıl okunuyor diye. Fiel die Berliner Mauer wegen, wegen der friedlichen Revolution. Özgürlük devrimi neticesinde, özgürlük devrimi nedeniyle. Wegen ne yaptı? Wegen bir prepozisyon. Nasıl bir prepozisyon? E, genitiv yapan bir prepozisyon. Dolayısıyla der oldu burası. Die Revolution der oldu. Girelim mesela, basalım buna. Yine aynı şey mi açılacak? Ha, burada yazıyormuş zaten bakın. Was ist der Mauerfall? Mauerfall nedir? Gibi buradan okumalar yapabilirsiniz. Sıkıldınız. Gittiniz gittiniz artık çıkış yolu yok. Geldiniz buraya. Devam. Ne yaptık? Okuduk. Bunu kendimize çevirip konuştuk. Hatta yazarsanız daha güzel olur. Yazdık. Sonra geldik buradan dinlemesini yaptık. E daha ne yapalım? Okey? Hayatınızın içine koyun bunları. Bu sırada da birkaç tane kelime öğrenmiş olduk bu derste beraber. Bundan sonra devamlı böyle videolar yapmayı düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlar kısmında da güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmediyseniz de yeni fikirlerinizi sunmayı unutmayın yorumlar kısmında. Ayrıca Telegram, Instagram her yerden bana ulaşabilirsiniz. Yeni kursumuz dört Eylül'de başlayacak. Aşağıda linkten ulaşabilirsiniz kursla ilgili detaylara. Ayrıca bir de video çekmiştim. Onun linkini de aşağıda paylaşıyorum kursla ilgili detayları.
Yine aynı şekilde Telegram'dan, Instagram'dan, YouTube'dan kursla ilgili sorularınızı sorabilirsiniz. Fırsatı kaçırmayın diyorum ben. Çok güzel olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.